Sevgili öğrenciler, bugün size yeni stokiyometrik sorular ve çözümlerinin 5. sorusunu anlatacağım. Soru 5. A şıkkı. Sodyum sülfat aşağıdaki reaksiyon ile elde edilmektedir. Depomuzda bulunan 1,5 gram bölü mililitre yoğunluğundaki %60'lık sodyum hidroksit çözeltisinin 250 mililitresi ile yoğunluğu 1,89 gram bölü mililitre olan %98 sülfürik asit çözeltisinin 250 mililitresini karıştırdığımızda elde edilecek sodyum sülfatın miktarı ne kadar olacaktır? Sorumuzun B şıkkında ise daha önceden yaptığımız bu deneyin sonucunda 350 gram sodyum sülfat elde etmiştik. Sentezlediğimiz sodyum sülfatın veriminin ne kadar olduğunu hesaplayınız. Çözüm 5A. Öncelikle reaksiyona giren sodyum hidroksit ile sülfürik asit ve elde edilecek sodyum sülfatın mol kütlelerini bulmamız gerekir. Sodyum hidroksitin mol kütlesi 40 gram, sülfürik asitin mol kütlesi 98 gram, sodyum sülfatın mol kütlesi ise 142 gram olarak hesaplanmıştır. Daha sonra yoğunluğu 1,5 gram bölü mililitre olan %60'lık sodyum hidroksit çözeltisinin 250 mililitresinin kütlesini hesaplamalıyız. Bunun için yoğunluk eşittir kütle bölü hacim formülünü düzenleyerek elde ettiğimiz kütle eşittir hacim çarpı yoğunluk formülünde elimizdeki değerleri yerine koyarız. Yoğunluğu 1,5 gram bölü mililitre olan %60'lık sodyum hidroksit çözeltisinin 250 mililitresinin kütlesini 375 gram olarak hesaplarız. 375 gram sodyum hidroksit çözeltisi içindeki sodyum hidroksit kütlesini de bulmak için kütlece yüzdesi bilinen sodyum hidroksit çözeltisi üzerinden orantı kurarız. 100 gram sodyum hidroksit çözeltisi içinde 60 gram sodyum hidroksit var ise 375 gram sodyum hidroksit çözeltisi içinde kaç gram sodyum hidroksit vardır? İçler dışlar çarpımı yaparak yaptığımız hesaplama sonucunda 225 gram olarak buluruz. Yoğunluğu 1,89 gram bölü mililitre olan %98'lik sülfürik asit çözeltisinin 250 mililitresinin kütlesini bulmak için de yine kütle eşittir hacim çarpı yoğunluk formülünü kullanarak 250 mililitre sülfürik asit çözeltisinin kütlesini 472,5 gram olarak buluruz. Bu 472,5 gram sülfürik asit çözeltisi içindeki sülfürik asitin kütlece miktarını bulmak için kütlece yüzdesi bilinen sülfürik asit çözeltisi üzerinden orantı kurarız. 100 gram sülfürik asit çözeltisi içinde 60 gram sülfürik asit var ise 472,5 gram sülfürik asit çözeltisi içinde kaç gram sülfürik asit vardır? Yine içler dışlar çarpımı yaparak sülfürik asitin miktarını 283,5 gram olarak buluruz.
Daha sonra 250 ml sodyum hidroksit çözeltisi içinde bulunan 225 gram sodyum hidroksitin mol miktarını hesaplamalıyız. Bunun için mol eşittir kütle bölü mol kütlesi formülünden sodyum hidroksitin mol miktarını 5,63 mol olarak buluruz. 250 ml sülfürik asit çözeltisi içindeki 283,5 gram sülfürik asitin mol miktarını da aynı formülden hesapladığımızda 2,89 mol olarak buluruz. Sülfürik asitin elde edileceği bu reaksiyon için sodyum hidroksit ile sülfürik asitten hangisinin sınırlayıcı bileşen olduğunu da bulmamız gerekir. Reaksiyondaki sınırlayıcı bileşeni bulmamız için elimizdeki sodyum hidroksit mol miktarı 5,63 mol ile sülfürik asitin mol miktarı 2,89 molü karşılaştırmamız gerekir. Ancak öncelikle bize verilen reaksiyondaki sodyum hidroksit ile sülfürik asitin mol oranlarını bulmalıyız. Yukarıdaki reaksiyonda görüldüğü gibi sodyum hidroksit ile sülfürik asitin mol oranları 2'dir. Deneyde kullanılacak olan sodyum hidroksit ile sülfürik asitin mol oranları ise 1,95'tir. Bu iki mol oranını karşılaştırdığımızda deneyde kullanılacak sodyum hidroksit mol miktarının sülfürik asitin mol miktarından oranı daha az olduğu görülür. Mol oranı az olan sodyum hidroksit bu reaksiyon için sınırlayıcı bileşendir. Sodyum hidroksitin sınırlayıcı bileşen olması nedeniyle elde edilecek sodyum sülfat miktarını bulmak için sodyum hidroksitin mol oranı üzerinden hesaplama yapılmalıdır. 2 mol sodyum hidroksitten 1 mol sodyum sülfat elde ediliyorsa 5,63 mol sodyum hidroksitten kaç mol sodyum sülfat elde edilir? İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 2,82 mol sodyum sülfat elde edileceğini görürüz. Sodyum sülfatın bu mol miktarını kütleye çevirmemiz gerekir. Bunun için mol eşittir kütle bölü mol kütlesi formülünü düzenlediğimizde ve değerleri yerine koyduğumuzda deneyimizin sonunda teorik olarak 400,44 gram sodyum sülfat elde edileceğini buluruz. Sorumuzun B şıkkının çözümü ise daha önce aynı miktarlarda yola çıkarak sentezlediğimiz sodyum sülfatın miktarını 350 gram olarak bulmuştuk. Elde ettiğimiz miktar üzerinden verimini hesaplamak için aşağıdaki formülü kullanırız. Deneysel sonucu teorik sonuca bölerek 100 ile çarparsak sonuçta verimini %87 olarak buluruz. Videolarımızın devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.